Ali abi, nasılsın?
Aynen. Değişiklik yok.
Keyifler nasıl?
İyi, çok şükür.
Niye o tahtaya oturuyorsun? Atmosfer mükemmel ya. Bir duman çıkıyor ki Ali abi. Bu duman neden? Nemden mi?
Yok. Soğukta.
Kuşlara bak ya yavrum be. Öf, manzara süper. Ortam süper. Oltaları attık. Bismillah dedik. Semaver de yanıyor güzel. Saat 7. Bakalım kuzular gelecek mi inşallah, nasibimizde ne varsa göreceğiz. Balıkçıların kralı Ali abi.
Çiğ köfte yoğuruyoruz.
Dur. Gel şöyle çek.